C H M Yapım kanalına abone ol, like atın ve sonuna kadar izleyin. Çok harika Kuruluş Osman animasyonları yapıyor. Ona çok izlemeniz lazım. Sonuna kadar izleyin. Gayrı vakit cenk vaktidir. Osman Bey, size bir mektup var Nikola'dan. Neymiş hele veresin. Alın okuyasınız. Ca. Asla böyle bir şey olmayacak. Alaaddin, bakasın ne yazılır. Kardeş, Domaniç'te cenk olacakmış. Sen nasıl adamsın? Seni öldüreceğim. Türklerde elçiye zeval yoktur. Öyle değil mi? Çıkasın vakit. Tez çıkasın yoksa beter olacak. Tez çıkasın. Ah. Baba, izin ver biz de cenge gidelim. Hayır, size daha önemli bir şey diyeceğim. Neymiş Osman Bey? Kulacahisar'da gizli hazine var. O hazineyi buraya getireceksiniz. Ve o hazineyi getirdiğinizde layık bir şehzade olacaksınız. Buyruğunuzdur bey. Haydi biz de cenge hazırlanalım beyler. Gayrı vakit cenk vaktidir. Cak girsin, kızıl çıksın. Gayrı. Gayrı cak girsin, kızıl çıksın. Cak girsin, kızıl çıksın. Cak girsin, kızıl çıksın. Cak girsin, kızıl çıksın.
Çıksın, Kızıl çıksın.
Kızıl çıksın. Cak girsin, kızıl çıksın.
Girsin, kızıl çıksın.
Nerede kaldı bu Osman? Saldırın yiğitler.
Vay hoca, oğlum. Vay hoca, kalkısın ayağı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Gayri saldırın. Kulacı Hisar'daki gizli malumatları alacağım. Haydi kardeş, hazine burada. Ya işte hazineyi götürelim gidelim. Ah, gidelim kardeş. Bu o kadar da kolay değil. Geber Flacius. Hadi gidelim. Ya, ya, ıh, ah, geberdin. <laughs> Ah. Oğlum Orhan, Aladdin. İyi misiniz Aladdin, Orhan? <laughs> Bay hocam, oğlum. Allah rahmet. O beyim. Neredeydiler? Gitmişler kefere kesmeye Bamsı Bey. Ee, maşallah. Maşallah. Yaşlarını gör. Sekiz yıl sonra. Çekilin önümden. Nikola ile konuşacağım. Asla konuşmayacaksın. Ya. Nikola. Demek buradasın. Ne istiyorsun benden? Türk. İşbirliği yapmak istiyorum Nikola. Bir Türk'le işbirliğime gülüyorum bari. Türk'le işbirliği dediğin dünyadaki kazanacağın en büyük kozdur. Türklerle işbirliği yapmak mı? Ya. Tamam. İşbirliği yapacağız. Demek işbirliği istersiniz. Evet. İşbirliği isteriz. Diye Tuhan. İzin verirseniz birlikte Osman'ı yok edeceğiz. Osman'ı yok etmek mi? Bu büyük bir koz. Bunu kaybedemeyiz. Değil mi?
Yatu, sakın bunlarla birlik olup bize yan çevirmesin, yoksa bedeli ağır olur. Senden mi soracağım ne yapmak gerektiğini? He ya. Gerçekten onun dediğini mi yapacaksın? Aptal Türk. Elbette hayır. Deli misiniz? Ben bir düşmanımı la işbirliği mi yapacağım? Gündüz Bey, ne oldu? Ertuğrul Bey'in çok oğlu. Ertuğrul Bey senin bey olmanı isterdi. Sen ne demeye çalışıyorsun? Kaynımın beyi kardeşim Osman'dır. Evet, lakin sen hak etmeliydin. Baban hep senin bey olmanı istemişti. Ne istersin benden? Birlik olmamızı eyvallah olacağız. Ya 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 ya. Ne istersiniz? Ben Osman Bey oğlu Orhan. De, nasıl yani? Osman Bey oğlu Orhan ben değil miydim? Ha, saldırın ya ya ya. Efendim ya geber. Ya ya ya. Şimdi teslim olun, yoksa sizin de bedeniniz böyle olur. Tamam. Teslim oluyoruz Orhan Bey. Sen de kimsin? Güçlü birine benzersin. Samsa Çavuş. He ya. Bana ne istersin hala? Onu gelsin. Gelsin ki tez anlayalım. Tez karar verelim. Hele vezir. Osman'a karşı savaşmak için ordu topluyorum. Bana yardım et. Ne dersin? Ben Osman'a asla ihanet etmem alçak. Şimdi gidersin. Yoksa bedeli ağır olur. Bak ben Selçuklusun. Seni burada gebertirim. Burada gebertirim. Gidersin. Gayrı kurtulmuş geldi Osman Bey. Gayrı devletini korumak için bir yol bulmalısın. Nasıl kuracağım o devleti? Sen hayallerine güvenirsin. Sen hak yolundasın Osman. Hak yolundayım. Eyvallah. Peki nasıl kuracağım? Selçuklu devrildiğinde tez devleti kuracağım. Kimse sana karşı kuramayacak. Eyvallah. Beyimin bundan haberi olması gerek Bamsı. Benim de haberim almak gerekmiş. İşte burada okuyarsınız beyim. Ya Gündüz. Bey. Demek bana ihanet etti. Biz gülelim dedik o. Bize ağlatmaya çalışıyor.
Bize karşı ordu toplayacakmış. Nasıl savunacağız Osman Bey? Ne olmuştur ki? Nereye gitmişydin hem de? Neden geç kalıydın? Ha Osman'ım. Biz devlet kurma müjdesini aldık Bamsı Bey. Gayrı devlet kurmamız için hiçbir sebep yoktur. Eyvallah o vakit bir ozan okey.
Ki banisi Osman Bey Gazi, onu cümle cihan tanır olacak. Devlet ki banisi Osman Bey Gazi, onu cümle cihan tanır olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak.
Ay maşallah yiğidime.
Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak.
Ya ya. Gayrı. Osman Bey. Biraz. Osman Bey. Benim adımla ihanet edenler varmış. Ne dersin sen? Devam edersin. Bir kişi Osman Bey oğlu Orhan, yani benim adımla gizli şarttı. Olsun. Ertuğrul Gazi'nin şanlı kılıcına leke mi bulaşsın? Beyim, hadi yersin. Turgut Bey, beyim, Selçuklu yıkıldı. Nasıl yani? Selçuklu artık Moğolların hakimiyetinde değil. Bu Selçuklu artık yıkılmış. Ya! Ya! Ya!
Moğollar Sultan Mesud'u öldürmüş ve Argun Han tahta geçmiştir.
Artık buralar Moğol'un Selçuklu yok oldu.
Konya artık yok olmuştur.
Gayrı bundan da iyi kozumuz olmazdı zaten Turgut. Gayrı Kayır Beyliği'nin kurulma vaktidir.